Değerli dostlar, uzun süredir halkın sesi olarak Türkiye coğrafyasının dört bir yanında çalışmalar yapıyoruz. Bunun bir tanesini bugün sizlerle paylaşacağım. Bugün bu Türkiye haritası. Türkiye haritasında zaman zaman devletimizin gerek orman vasfını yitirmiş orman arazileri, gerekse milli emlak, devletin çeşitli kurumlarının arsalarını, menkullarını, gayrimenkullarını satışa çıkarırlar. Ve bu satışları biz çok yakından takip ediyoruz. Nedir bu satışlar, yapılamaz mı? İhtiyaç yok mu? Elbette yapılabilir. Ama bu satışlar nasıl yapılıyor? Bu satışlar organize işlerle yapılıyor değerli dostlar. Türkiye coğrafyasının özellikle büyük şehirler İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Kocaeli gibi rantı yüksek olan yerlerde bu arsa simsarları dediğimiz, yani arsa çetesi dediğimiz, daha sonra imar çetesiyle buluşurlar, sonra da beton lobisi. Yani Türkiye'nin en önemli 3 ayaklarından bahsediyorum. Bir tarafta arsa, bir tarafta imar çetesi, bir tarafta da beton lobisi. Öylesine Türkiye'yi sarmalamışlar ki içlerine almadıkları kimse yok. Aklınıza gelebilecek siyasetin aynı zamanda bir finans merkezi haline dönüşmüş. Bu ne demektir? Örneğin orman vasfını yitirmiş alanları önce kiraya veriyor. Sonra bir bakıyorsunuz belli bir süre geçtikten sonra mülkiyeti satın alınmış. Sonra ne oluyor? Sonra da o devletimizin, milletimizin yeri olan gerek orman vasfını yitirmiş alanlar, gerekse milli emlak dediğimiz, yani adından belli milli dediğimiz milletin malı olan yerlerin satışa çıktığını görüyorsunuz. Bu satışlar yapıldıktan sonra belli bir süre sonra bunların bir kısmı yine kira modeliyle, yani başka bir girişimcinin araya girmemesi için önce kira organizasyonunu devreye sokuyorlar. Çünkü 49 yıllığına kiralanmış herhangi bir yeri başka bir girişimcinin gelip girmesi mümkün değil. Doğal olarak satışa çıktığı zaman adrese teslim, tam da o kiraladıkları adam orayı satın alıyor. Sonra ne oluyor burayı satın aldıktan sonra? İşte o zaman imar çetesiyle buluşuyor. İmar çetesinin organizasyonuna. Bu zaman zaman belediyelerde olur, zaman zaman da Ankara'nın derin dehlizlerinde olur. Sayın Arınç'ın deyimiyle parsel parsel arsaların satışının ana organizasyonunun hikayelerini anlatmak istiyorum. Bütün bu çalışmalarımıza baktığımızda bunları zaman zaman satışlar yapılırken alıcı gibi ihalelere katıldığımızı, sürecin nasıl işlediğiyle ilgili her şeye vakıfız.
Ve bununla ilgili bir harita açıkladık. Bu haritayı da sadece bir Sözcü gazetesi, zaman zaman da Bir Gün gazetesinin dışında kendimizi ifade edemedik. Şimdi son günlerde çok derin yoksullukla karşı karşıya kaldığımız için ve bütün derin yoksullukların faturasını da fakir fukara ödüyor. Fakir fukaranın ödememesi için burada Sayın Mehmet Şimşek'e ve yetkili etkili herkese çağrıda bulunmak istiyorum. Sadece devletin satmış olduğu bu arsalar, bu binaların kaça satıldığını, hangi imar uygulamalarıyla satıldığını, bugün hangi imar uygulamalarıyla AVM'ler, rezidanslar olduğuna baktığımızda 1 trilyon dolar paranın bu rantçıların elinde olduğunu çok net olarak görebilirsiniz. İşte eğer emekliye, işçiye, köylüye, emektara para bulamıyorsanız işte paranın burada olduğunun adresini biliyoruz. Bunu sadece ben mi söylüyorum? Hayır. Geçmiş dönemdeki Merkez Bankası Başkanımız da ifade etti. Dedi ki 500 milyar dolarımız yurt dışında. Şimdi bunlar hem kel hem de fodul. Zamanı gelince, yeri gelince yerli ve milliler, zamanı gelince en keskin milliyetçiler, zamanı gelince en keskin muhafazakarlar, zamanı gelince en iyi solcular. Ama buluştukları bir tek nokta var: İmar çetesi ve arsa çetesi. Arsa çetesini, imar çetesini çökertmediğiniz sürece Türkiye'de milyonlarca yoksulumuzun maaşına ya da geçimine para bulmak çok zor olacaktır.